Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için iki harika oyuncumuz Elçin Sanqu ve Barış Arduç'tan yepyeni ve güzel fotolarını sizler için hazırladık. Elçin Sanqu ve Barış Arduç çifti Kiralık Aşk dizisinde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Herkes onları birbirine yakıştırdıkları için biz de sizler için onların en güzel ve en özel anlarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.